Son eylemimiz ise yeşil kalkınma devrimini gerçekleştireceğimiz vatandaşlarımıza, gelecek nesillerimize anlatılabilmesi için eğitim ve farkındalık, yine bu kapsamda kapasite geliştirmeyi yaygınlaştıracağız. Cumhuriyetimizin 100. yılına giderken bakanlıklarımızla, üniversitelerimizle, belediyelerimizle, sivil toplumla birlikte 10 milyon vatandaşımıza çevre, iklim ve yeşil kalkınma eğitimi vereceğiz. Bunu il müdürlüklerimiz kendi illerinde ilgili tüm alanlara ilişkin gerek sanayicilerimiz, gerek turizmcilerimiz, gerek buradaki çiftçilerimiz, öğrencilerimiz, gençlerimiz, kadınlarımız için bu çalışmayı başlatsınlar ve bizim Eğitim Yayın Dairesi ile birlikte yine İklim Değişikliği Başkanlığımızla birlikte bu süreci yönetsinler. Bunların yanında özellikle gençlere ve çocuklarımıza yönelik iklim dostu projelerimizde kitap, dergi, film, Sıfır Atık ve İklim Müzesi, Dijital Çevre ve Çocuk Akademisi, mobil <clears throat> uygulamalar, yine sosyal medya çalışmaları ve etkinliklerle 84 milyon vatandaşımıza yeşil kalkınmayı tanımasını ve katkı sunmasını sağlayacağız. Değerli arkadaşlar, kıymetli basın mensuplarımız, kısa vadeli projelerimizin belirlendiği, yine uzun vadeli planlarımızın yapıldığı toplantımız oluşan 11 maddeyle yeşil kalkınma hamlemizin yol haritasını belirlemiş bulunuyoruz. Ülkemizin imkanlarını ve ihtiyaçlarını bilen, planlı, sistemli bir bakış açısıyla hazırlanan sonuç bildirgemizin ülkemizin büyümesine, doğamızın korunmasına, yavrularımızın geleceğine ve ortak evimiz dünyamızın yarınlarına büyük katkılar sağlayacağına yürekten inanıyorum. İnşallah dün olduğu gibi bugün de yarın da tüm ekibimizle birlikte Türkiye'yi yeşil kalkınma devriminin öncüsü, lokomotifi ve rol modeli yapana kadar çalışmalarımızı aşkla, azimle, kararlılıkla sürdüreceğiz. Ben bu duygu ve düşüncelerle Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken Yeşil Kalkınma Yolunda Türkiye istişare toplantımıza ait sonuç bildirgemizin şehirlerimiz, ülkemiz, gençlerimizin yine geleceği adına, milletimiz adına hayırlı olmasını diliyor ve sizleri bir kez daha sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum.
Teşekkür ediyoruz ve kıymetli il müdürlerimiz ve bölge müdürlerimizi de davet edelim. Onlar da buyursunlar. Önce il müdürlerimiz buyursunlar. Daha sonrasında bölge müdürlerimizle birlikte. Evet, şimdi de bölge müdürlerimiz buyursunlar. Evet, Yeşil Kalkınma Yolunda Türkiye başlığında istişare toplantımız burada sona erdi. Katılım yapan tüm değerli bakanlık yöneticilerimize ve çalışma arkadaşlarımıza teşekkür eder. Hayırlı günler dileriz.